İfade etmek var, ifade etmekte fayda var. Oto, otoyolun alternatifi olan e, işte e, otoyolun alt tarafında yine yan yollar var.
Hı hı.
E, vatandaşlar oradan e, rahatlıkla İzmir'e ya da e, Çeşme'ye e, gelebilirler. Tabii bu saat itibariyle trafik daha e, düşük bir noktadadır ama e, sonuçta otoyolun kapanması e, çok önemli bu anlamda. Hem alevler hem de duman açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani risk oluşturabilir en azından e, o bölgede şu an itibarıyla belki de en azından alevler söndürülene dek, kontrol altına alına dek, alınana dek belki de e, ulaşım biraz daha kontrollü bir şekilde yapılmalı. Bu uyarıyı bir kez daha izleyicilerimize paylaşalım. E, altı uçak, on dokuz helikopter, otuz dokuz arazöz, on dört su ikmal aracı, dört dozer ve itfaiye ekipleri bölgeye zaten ihbarın gelmesiyle hemen sevk edilmişti. E, ancak gece olması, havanın rüzgarlı olması ve e, yangın nedeniyle e, görüş mesafesinin de düşmesi gerekçeleriyle bir kez daha izleyicilerimize ifade edelim. Şu an alevlerle mücadele daha çok karadan devam ediyor ki karadan müdahaleye gerek orman kahramanları, gerek itfaiye ekipleri, gerek e, tomalarla e, polis ekipleri, jandarma ekipleri e, destek veriyorlar. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Şüphesiz ki e, seferber olmuş vatandaşlarımız da var bölgede. Hem yanan alanları e, en azından daha da dar bir alanda tutabilmek, alevleri söndürebilmek, hem de sadece bu orman yangınlarında tabii ki ağaçlardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda e, o doğal yaşamdan da, yaban hayatından da bahsediyoruz. Bunları da kurtarmak için aynı zamanda e, gerçekten de büyük bir kahramanlık gösteriyor o bölgede görev yapan herkes. E, Tayfun ve diğer bölgede görev yapan meslektaşlarımız da büyük uğraşlar veriyorlar. Bu bilgileri an be an sizlerle paylaşabilmek için. Şimdi Tayfun, e, alevler hangi istikamette başladı? Şimdi sen bölgeyi e, iyi biliyorsun. Hangi istikamette başladı?
Evet.
Ne tarafa doğru ilerliyor? En azından izleyicilerimizin de e, bileceği yerler üzerinden gidersek.
Şimdi gündüz saatlerinde kuzeyden güneye doğru esiyordu rüzgar. Ancak akşam saatlerinde ve şu anda da e, güneybatıdan esmeye başladı. E, rüzgar yönünü değiştirdi e, ve e, yanan alanlar bir kez daha yanmayan bölümleri e, yeniden yanmaya başladı. E, bu da e, aslında tehlikeyi e, daha da artırdı diyebiliriz.